Evet, bugünkü konumuz bilim insanlarının yaptığı araştırmalara göre Dünya artık sıra dışı bir biçimde hızla artmaya devam ediyor ve iki bin yirmide insanlık tarihinde kaydedilen en kısa günü yaşandığını tespitini yapmışlar. Ee, küresel zamanı kaydeden bilim insanlar bu değişimi hesaba katarak yirmi dört saatten bir saniye silip silemeyeceklerini tartışıyor. Bazı uzmanlar bu hamleyle zamanın geçmişinin dünyanın dönüşüyle aynı düzleme çekilebileceğini e, düşünmeye. Uzmanlar daha önce negatif artık saniye ismi verilen bu eksiltmeyi hiç yapmamışlar. Zira dünyanın hareketi sürekli yavaşlamış ve daha önce bu eksiltmeye hiç ihtiyaç duyulmamıştı. Üstelik uzmanlar otomatik zamanı güneş saatiyle uyumlu kılmak için bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana toplamda yirmi yedi artık saniye eklemişti. Son artık saniye iki bin on altının yılbaşı gecesinde eklendiğini, bunun nedeni dünyanın dönüşünün onlarca yıldır yirmi dört saatten biraz daha uzun sürmesiydi. Ancak uzmanlara göre gezegenin dönüşü artık çok daha kısa sürüyor. Güncel Dünya Saati'nin takip edildiği internet sitesi time date nokta com'dan Graham Jones bunu şöyle açıklıyor. bin dokuz yüz yetmiş üçten bu yana en kısa gün dünyanın dönüşünün bir nokta sıfır beş yüz on altı milisaniye daha kısa sürdüğü beş Temmuz iki bin beşti. Ancak iki bin yirminin ortalarında dünya bu rekoru en az yirmi sekiz kez kırdı. En kısa güne dünyanın dönüşünün yirmi dört saatten bir nokta dört bin altı yüz iki saniye daha kısa sürdüğünü on dokuz Temmuz oldu. Buna göre Daily Mail'in aktardığı bilgilere göre ise on dokuz Temmuz iki bin yirmi otomatik saat kayıtlarının başlamasından bu yana görülen en kısa gün konumunda tespitler yapılmıştır. İşte bu nedenlerle iki bin yirmi birin de toplamda on dokuz milisaniye daha kısa süreceği söylentileri arasında şu anda yerini almış durumdadır. Yani bu yıl günleri yirmi dört saat ortalama sıfır nokta beş saniye kısa sürebilir. Uzmanlar şimdi bu açığı kapatmak için eksiltme yapıp yapmayacakları derin bir tartışma konusuna girmiş durumdalar. Ulusal Fizik Laboratuvarı'nın ast düzey araştırmacısı Peter Wimler ise şöyle bir e, beyanatı olmuş. Dünyanın şu anda son elli yılda herhangi bir andan daha hızlı döndüğünü kesinlikle doğru olduğunu açıklamasını yapmış burada. Dünyanın dönüş hızı daha da artarsa negatif artık saniye uygulamasına ihtiyaç duymamız epey olası olarak açıklamada bulunmuş. Ancak bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini söylemek için henüz çok erken oldu bir açıklama ile sözlerini bitirmiştir.
Buna göre bilim insanları gezegenimiz olan Dünya'nın kendi ekseninde daha hızlı döndüğünü belirlemeleri üzerine Dünya'nın son elli yıldır hiç olmadığı kadar hızlı döndüğünü ve bu yüzden bir günün artık yirmi dört saatten daha kısa sürebileceğini tanımlamaları yer almakta olduğu. Yine Live Science'de yer alan habere göre on dokuz Temmuz iki bin yirmi tarihinde bir günü yirmi dört saatten az önce belirttiğim şekilde bir nokta dört bin altı yüz iki milisaniye daha kısa sürdüğünü ortaya çıkarttıkları, aynı habere göre bu bin dokuz yüz altmışlı yılların sonlarından itibaren kayıtların tutulmaya başlamasından bu yana saptanan en kısa gün olarak kayıtlara geçmiştir. Biz buna da aynı zamanda insanlık tarihini de diyebiliriz. Bu keşif sonrası ortaya çıkan artık bir günün yirmi dört saatten yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır beş saniye daha eksiltilme olacağını, bu tür konular bilim insanları arasında tartışmalar yoğun bir şekilde devam edildiğini belirtmek gerekir. Evet, buna göre hesaplama yapıldığında Dünya bugün üç bin altı yüz kilometre daha yavaş döndüğüne denk gelmektedir. Dünya saatiyle yirmi kırk altıda bu yıl Güneş'te en uzak noktada olacak. Buna afel veya gün ötede denildiğini biliyoruz. Dünya Güneş etrafında dönerken elips şeklinde bir yörünge çizildiğini unutmamalı, ancak Güneş bu elipsin tam ortasında bulunmadı. Gün öte anında Dünya'nın Güneş'ten uzaklığı yüz elli iki milyon kilometre, peril ya da günberi anında yani Dünya elipsin diğer ucuna geldiğinde ise Güneş ile arasındaki mesafe yüz kırk yedi milyon kilometreye kadar inebiliyor. Bu mesafenin artmış olması Dünya'nın hızını bir miktar yavaşlatabiliyor veya e, tam tersi durumda da e, az önce belirttiğim konulara ve değindiğim konular nedeniyle hızlandırmaya da sebep olabilir. Peki buna göre Kepler kanununa göre gezegenler Güneş etrafındaki dönüş yörüngelerine Güneş'e yaklaştıkça daha hızlı hareket ettiklerinde e, saptanmışlar. Yani gün öte noktasında Dünya saatte yüz beş bin dört yüz kırk dört kilometre hızla hareket ediyor. Bu günberi noktasında hızına kıyasla saatte üç bin altı yüz kilometre yavaşlama anlamına gelmektedir.
Buna göre e, Güneş'ten en uzak Dünya'nın her yıl gün öte noktasına iki ila yedi Temmuz tarihleri arasında ulaş, ulaşmaktadır. Bu yıl üç Ocak'ta ise günberi noktasında yer aldığı tespitler yapılmıştır. Peki buna göre mevsimlerde ise gün öte ve gün beri noktalarında Dünya'nın Güneş'e daha yakın veya uzak olmasının mevsimsel sıcaklık bakımından ise herhangi bir etkisinin olmadığı tespitleri de mevcuttur. Mevsimler Dünya'nın eksen eğikliğinin etkisiyle beraber Güneş etrafındaki yıllık hareketi sonucu oluşmaktadır. Bu eksen yirmi üç nokta beş derecelik bir eğime sahiptir. Bu nedenle yazın kuzey yarımküre Güneş'e daha yakındır. Güney yarımkürede ise yani e, Dünya'nın Güneş'e en uzak olduğu gün, gün kuzey yarımkürede yaz mevsimine denk gelmektedir. Güneş ufuk noktasından daha yukarıda olduğu için Dünya'ya daha fazla güneş radyasyonuna ulaşabilmektedir. Ee, bununla ilgili e, güney yarımkürenin daha fazla ısınacağı anlamına da gelmiyor. Zira bu yarımkürede daha fazla okyanus olması nedeniyle fazla ısı emilmiş olduğu saptanmaktadır. Bununla dünyanın hızıyla bir etkisinin olacağını da çok düşünmemek gerek. Evet, buna göre bilim insanların yaptığı araştırmalar nedeniyle dünya hızıyla ilgili bu videomuza kısa bir vergi, e, bilgi verisi vermiş olduk. İyi seyirler diliyorum.